İyi baksana. Bu gerçekten çok tuhaf. Yatak odasının bütün ışıkları açık. Sen elektrik kurumunda mısın? Elektrik tasarrufu yapmasını mı isteyeceksin? Şerlin odanın ışıklarını açık bırakmış. Işıkları açık bırakması neden bizim umurumuzda olsun? Tamam. İşine odaklan. Kanıta ihtiyacımız var. Tamam. Aa, sen şu tarafa bak ben de buraya. canına Şerlin çok erken geldi. Beni göreceği için heyecanlıdır. Bu harika. Ama bu durumda Şerlin'i buraya çağırmam lazım. Banyo da çok eğlenceli olacak. Evet. Hatta hayır hayır olmaz. Bu kadar çabuk değil. Onunla saklanmaç oynamak için çok iyi bir fırsat. Başka türlüsü hiç eğlenceli olmaz. Evet. Bana seslenmediği sürece buradan dışarı çıkmayacağım. Çünkü onunla oyun oynamayı çok seviyorum. Ah. Güzel. Vay canına. Bu parfümün kokusu Şerle'nin aklını başından alacak gerçekten. Bu kadar üzülmene gerek yok tamam mı? Buna nasıl üzülmem Karan? Hiçbir şey bulamadık. Şerlin'in odasını aramak için bir daha böyle bir fırsat elimize geçmez. Ama ona rağmen elimiz boş döneceğiz. Vaktimiz giderek daralıyor ama elimizde bir şey yok. Böylece Şerlin hakkında bütün gerçeği öğreniriz diye düşünmüştüm. Bunu biliyoruz ama ispatlayamıyoruz. Buraya kadar gelmişken yenilgiyi kabul etmek istemiyorum. Üzülme artık. Aman tanrım, evin kapısı neden açık? Frit ve eve ön kapıdan girmiş olmalı. Ama hep arka kapıdan girerdi. Neyse boş ver. Önce Rişap'tan kurtulmanın bir yolunu bulmalıyım. <laughs> ne oldu? Kapının kilidi açık. Annen evde miydi? Hayır. <laughs> Bana annem şehir dışında demiştin. Hayır. Neden açık hiç bilmiyorum. Sanki benden bir şey saklıyor gibi gerginsin. <laughs> Biraz su iyi gelecek. Tamam. <laughs> Hiçbir şey bulamadık. Şerlin'e karşı küçük bir delil bile bulamadık. Bu ne talihsizlik böyle. Her yere baktık. Ama bir şey bulamadık. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ya annesi eve döndüyse? Olamaz. Yatak odasının ışığı yanıyor. Britvi orada olmalı. Eğer sesi duyup dışarı çıkarsa... ...o zaman başım dertte demektir. Hayır. İçeri girip ona engel olmalıyım. Sherlyn, su getirir misin? Aa, hadi gel. Umarım bu gece Şerlin ve Rişap birlikte güzel vakit geçirir. Ama Şerlin bazen gerçekten aptalca davranıyor. Rişap'ı eve almak yerine onu göndermek için bir sürü bahane uydurdu. Aptal kız. Aklını kullanamıyor. Şerlin'e söylemek zorundayım. Rişap kahveyle yanında tuzlu kaju fıstığını çok sever. İşine yarar. Sadece... Hayır ararsam onları rahatsız ederim. En iyisi mesaj atayım. İyi fikir. Leşap <laughs> lütfen otur. Otur hadi. Hadi otur. <laughs> <laughs> Birdenbire ne oldu bilmiyorum. boğazıma bir şey takılmış gibi. Şimdi daha iyiyim. Çok geç oldu. Gitsem iyi olacak. İyi geceler. Evet. Şerlin? Evet. Ne oldu? Çok gergin görünüyorsun. Hayır Rişa Ben gayet iyiyim. <laughs> Bana hiç öyle gelmiyor. Çok gergin görünüyorsun. İyi olduğuna emin misin? İyi Emre Her şey yolunda. Gerçekten çok tuhaf. Hava çok güzel ama evin kliması çalışıyor. Ayrıca alnında ter birikmiş. Sorun ne? Hayır Şahap. Hiçbir sorun yok. Şerlin sakin ol. Eğer... Canını sıkan bir şey varsa söyleyebilirsin. Bir sorun mu var? Aa, ah, gerçekten endişelenecek bir şey yok. Pekala sana inanıyorum. Artık gitmeliyim. E, peki tamam. İyi geceler. Şerlin'in annesi gelmiş olamaz. Çünkü Şerlin bana annesinin Mumbai'den ayrıldığını söylemişti. Hem Şerlin'in annesi olsaydı ona mutlaka seslenirdi. Ama ben seslendiğini hiç duymadım ki. Üstelik evin kapısı kilitliydi. <laughs> Bu durumda eve gelen kesinlikle Şerlin. Daha fazla vakit kaybedemem. Onu ne zamandır bekliyorum. tatlım. Bunu kutlayalım. Geliyorum. Galiba Şerlin eve döndü Karan. Henüz bir kanıt bulamadan bizi yakalayacak. Şşş panik yok. Sakın Nasıl sesini panik yükseltme. Nasıl paniklemem? Her an buraya gelebilir Karan. Bizi suçüstü yakalayacak. İlk seferde yakalanacağız. Ah. Lütfen sessiz ol. Seni duyabilir. Panik yapma. Tam aşkına sessiz ol. Atar. Başımız dertte ve benden sakin olmamı istiyorsun. Sakin olamam bunu biliyorsun. Geçen sefer de bir şey yapamamıştık. Yine de annemi tutuklatmıştı. Bunu bile bile evine zorla geldim. Bu sefer hiç bağışlamayacak. Çok korkuyorum. Başımız çok büyük dertte. Karan ne yapacağız biz? Sus. Ne yapacağız? Sus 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 sus. Sus lütfen sakin ol yol bulmaya çalışacağım. Bana izin ver. Sakın konuşma. Ah, hemen tamam. saklanalım hadi. Bir saniye, bir saniye. Eğer Şerlin buradaysa neden bana seslenmiyor anlamıyorum ki. Bir baksam daha iyi. Ah, ah. Bu ses erkek arkadaşının evde olduğu anlamına geliyor. Demek oluyor ki şu anda burada. Üstelik şu anda banyoda saklanıyor. Burada olduğumuzu bildiği için saklanıyor. Gidip ona dersini vermeliyim. Hey, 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 hey. Bu kadar heyecana kalbim dayanmaz. Ses çıkarma. Neden o? Şahin, tatlım. Sen misin? Sesi duydun mu? Biri seni çağırdı. Hayır Işap. Ben bir ses duymadım. Sen de duydun mu? Evet. Sanırım düştü. Olabilir. Güzel. Şerlin ona yardım etmeye gelecek. Bekleyelim. Konuşmalarını telefona kaydederiz. Bundan daha iyi delil olmaz değil mi? Harika. Çünkü banyoda bir tesisatçı olduğu ve musluğu tamir ederken yere düştüğü yalanını uydurabilir. Bunu engellemiş oluruz. Öyle değil mi? Güzel, çok güzel, çok iyi fikir. Hadi hemen saklanalım. Tamam. hadi gel, gel. Gel, gel, gel. Sherlin neden hala gelmedi? Bilmiyorum. Şimdiye çoktan gelmeliydi. Kim bilir? Belki de salonda fare var. Bir şey düşününce Şerlin geldi sanmış olabiliriz. Bir fikrim var. Ne? Onunla Şerlin gibi konuşabilirsin. Sherlin'in sesini taklit edersen dışarı çıkar. Hayır olmaz. Aklını mı kaçırdın? Bunu asla yapamam. Hem Şerlin'in sesini nasıl taklit edeyim? Hadi cesur ol biraz. Bunu yapabilirsin. Hayır. Lütfen yap şunu hadi. <laughs> Banyoda tesisatçı olmadığını ortaya çıkarmalıyız. Orada Şerlin'in sevgilisi var. Bundan şüphen mi vardı? Bu saatte hangi tesisatçı musluk tamir eder ki? Belli ki sevgilisi içerdi. Şerlin gibi konuşamam. Sen istersen yapabilirsin. Bak ikimiz de banyoda sevgilisi olduğunu biliyoruz. Ama bunu kanıtlamak için onunla konuşmalıyız. Hadi. Hadi. Hayır olmaz. Bekam. Hadi. Hayır bunu yapamam. Gel hayır. Hayır hadi yapamam. Bekam. Hayır. Hadi benimle gel. Hayır, en azından ne konuşacaklarını dinleyelim. Bırak, hadi. Bırak beni. Saçmalama gel hadi. Karan. hadi. Korkuyorum Karan. Yeter artık beni zorlamayı bırakır mısın Karan? Tatlım neredesin? Hey neden bir şey söylemiyorsun? Evet. Hadi ona hemen cevap ver hadi. Hayatım. Senin banyoda ne işin var? Lütfen dışarı çık. Canım kayıp yere düştüm de. Ayağım incindi. Duydun mu? Bacağı incinmiş. Ee, bir dakika ne yapsak? Ona hemen cevap ver. Hadi, hadi çabuk, hadi. Bu kimin sesiydi öyle? Tatlım. Yoksa yanında biri mi var? Aa. Sana sessiz ol demedim mi? Ben neden sesin o kadar yükseltiyorsun? Artık onunla sen konuşursun, anladın mı? Tatlım. Hangi ses ediyorsun? Aa efet. Salonda televizyon açık. Onun sesidir. Yoksa başka kimin sesi olacak? Aa, sen neden dışarı çıkmıyorsun? İyi ama senin sesin neden parkta geliyor bana? Aa, hadi ona hemen cevap ver. Az önce sana adınla seslenen birinin sesini duydum. Biri seni çağırıyordu. Ee, yok hayır Şap. Gerçekten kimsenin sesini duymadım. Belki de kendini iyi hissetmediğin için sesi duymamış olabilirsin. A ama hayır yap. Şu anda sadece ikimiz varız. Bana ismimle kim seslenebilir? Bilmiyorum. Annen burada yok ve sen evde tek başınız. Biri girmiş olabilir. Bu da beni endişelendiriyor. En iyisi ben gidip bir güzel kontrol edeyim. Bütün her yere bakacağım. Sen sakın bir yere ayrılma tamam mı? Lütfen sakin ol. Sadece bir bakacağım merak etme. Nereye bakıyorsun? Buraya odaklan. Hayır, içeriden bir ses geldi duydun Onu mu? Onu boş ver. Ondan önce şu adamı banyodan çıkarmalıyız. Sanırım Şerlin içeride bir yerde ve bir şeye çarpıp düştü. N delirdin mi? Burası onun evi. Neyi nereye koyduğunu biliyor. Hiçbir şeye çarpmış olamaz. Dikkatli ol. Ayağımı burktum. Hey. Ah. Ne oldu? Ah, canım yanıyor. Birden ayağını nasıl incittin? Nereye gittiğine dikkat etmez mi insan? Söylesene. Kalkma kalkma ah. otur şuraya. İyi misin? Neresi acıyor? <laughs> İlk yardım kutusu nerede? E, hayır buna gerek yok. Sen en iyisi bana buz torbası getir. Nerede? Derin dondurucuda. Lütfen dışarı çıkar mısın canım? Seni uzun zamandır dört gözle bekliyorum. Neden bu kadar tatlı konuşuyorsun ha? Ne? Hadi cevap ver ona. Şerlin bu şekilde konuşmaz. Bu kesinlikle onun sesi değil. Hayır. Bu kesinlikle Şerlin değil. Peki kim o zaman? Ve neden dışarı çıkmamı istiyor? Hadi çık artık canım. Burada seni bekliyorum ben. Bak. Sana söylüyorum ki sen bir kız. Kimsin sen? Sen kesinlikle Şerlin değilsin. Çünkü sesin Şerlin'in sesinden çok farklı. O zaman neden şerlinin sesiyle benimle konuşuyorsun? Konuşuyorum çünkü ben um, yatak odasındayım. Ama sen banyodasın. Bu yüzden belki sesim sana farklı geliyor olabilir. Sesim sana gelirken yankı yapıyordur. Hem hayatım sen orada öyle... <laughs> Gerçekten sen sen benim kim olduğumu biliyorsundur. Evet. Hadi bakalım. Benim kim olduğumu söyle. Hadi bir şey söyle hadi. Bu nasıl bir soru böyle? Ah sen benim sevgilimsin, hayatımsın, aşkımsın. Yalancı. Her sevgili birbirine bu tür sözler söyler zaten. Eğer gerçekten Şerlin sen, takma ismimi biliyor olman lazım. Ve sen bana takma adımı söylersin. Bana takma adını söyle. Burada kimse yok. Ama az önce birinin beni çağırdığını duydum. Bak, bu Şerlin. Sana buralarda olduğunu söylemiştim. Tamam. Bunu? Bunu? Şerlin tatlım. Tanrı'ya şükür. Bunu mu? Ha, aslında çok kolay bir isim tahmin edebilirdin. Kolay bir isim bilmen gerekirdi. Kolay mı dedin? Kız arkadaşların seni Munlu gibi isimlerle mi çağırıyor ha? Bana bundan bahsetmemiştin. Tatlım Sakin ol. Bir saniye hemen geleceğim. Canım, inan bana senden önce burada biri vardı. Biri, biri benimle konuşmaya çalıştı. Sadece ayaklarını görebiliyorum. Yüzünü görmemiz gerek. Bununla her kimse yüzünü görmeliyiz Kara. Hayır canım, duyduğun sesler dışarıdan geliyordu. En iyisi onları telefona kaydetmek. Evet masanın altında. Hayır yapma. Bir an önce buradan çıkman gerek. Çünkü herkese bizi suçusu yakalamak istiyor. Bizi birlikte görmezse elinde delil olmayacak. Hadi hemen buradan git. Galiba yine banyoya girdi. Şerlin, Bu Rişap'ın sesi. Rişap burada mı? Hemen şimdi Rişap'ın yanına gitmeliyim. Bu arada Pelit bir de kaçar. Şerlin. Şerlin neredesin? İyi misin? Burada ne işi var? Bence bu harika karan Şerli'nin sevgilisi de burada. Şerli'nin ne olduğunu kendi gözleriyle görecek. Hadi Rışap bizi görmeden önce Biz hemen gidelim. Dakika. Ya onunla karşılaşırsak? Şerli. Demek buradasın. Deminden beri her yerde seni aradım. Nereye kayboldun? Ben buradaydım Rışap. Aa, aa evet biraz önce lavaboya gitmiştim Özür dilerim Sana haber vermem gerekirdi Hayır benden özür dilemene gerek yok Ayağının neresi incindi söyler misin? Aa, aa. Göster ayaklarını masaya koy e, Kim acaba? Orada kimin eline bastım? Orada kesinlikle biri vardı Ciddi bir şey olduğunu sanmıyorum Biraz daha iyi misin? E, evet Buradan kaçmalıyım ama önce içeride kimin olduğunu mutlaka öğrenmem lazım. Bunu öğrenene kadar hiçbir yere gidemem. şu Karan ve Frida peşimden bir türlü ayrılmıyor. Hey, nereye gidiyorsun? Banyoya giren birini gördüm Karan. Gidip Rişab'ı buraya getireceğim. Böylece bütün gerçeği öğrenmiş olacak. Dur, olacağım. dur, bir dakika dinle. Önce gidip orada mı değil mi bir bakalım. Aksi takdirde Rişab ona yalan söylediğimizi düşünür. Şerlin yalan söylediğimizi göstermeli. Ha, hadi tamam git. Aman Tanrım. Olamaz şimdi de banyoya bakmaya geliyorlar. Acaba ne yapsam? Hemen. Benim bir yere saklanmam gerek. Burada bekle. İçeride kimse yok. Ne? Daha biraz önce Belki gördüm. Belki kaçmıştır. Ah hayır. Sonunda bulduğumuz en büyük delili elimizden kaçırdık. Bütün çabalarımız boşa gitti. Şimdi ne yapacağız? Maalesef hiçbir şey yapamayız. Başaramadık. Şerli'nin Rişab'ı yalan söylediğimize inandıracak. Artık Rişab'ı onun kim olduğunu ispatlayamayız. Olamaz. Hadi artık burada durmayalım gidelim. <laughs> Hayır. Bunu yapmamalıydın Prita. Aptalca planların yüzünden bugün Şerlin'in başını büyük derde soktun. Kim olursa olsun ama hiç kimse Şerlin'e zarar veremez. Bu nedenle çok yakında bunun bedelini ödeyeceksiniz. Bunu anlamak mümkün değil. O adam bir anda banyodan nereye kaçabilir ki Kara? Bilmiyorum. Tek bildiğim Şerlin'i ifşa etme şansımız elimizden kaçtı. Şerlin çok kurnazdır. Erkek arkadaşı da öyle. Rişap'a bu durumdan bahsedersek Şerlin'in tuzağına düşeriz. Mutlaka Rişap'a öyle biri olmadığını söyleyecektir. Şu anda eli çok güçlü. O zaman Rişap bizi asla affetmez. Ne oldu? Oh, bu kız tam bir sahtekar. Hiç anlamıyorum bir kız nasıl bu kadar iğrenç olabilir? Bir şeyler yapmalıyız. Her şeyi en ince ayrıntısına kadar konuşalım. Şerlin çok büyük bir sahtekar. Tamam. Bütün iyi ve kötü yanlarını konuşalım. Çok ilginç olur değil mi? Evet ama şimdi değil. Vaktimiz yok. Hemen buradan gitmemiz lazım. Deli kız. Ben de kesinlikle bunu söylemeye çalışıyorum. Aptalca sorular sorma da gidelim. Dikkatli ol. Görünmeden dışarı çıkalım. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.